Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Herobrine bilmem nesini oynuyoruz. Yanımda Rüzgar var. Rüzgar içime girme kanka. Rüzgar ne yapıyor? Rüzgar gökyüzüne bakıyor. Gökyüzünde ne var? Gökyüzünde ne var? Deli bu çocuk. Hadi beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Başladın mı?
Başladı aga. Ya yine başladık hadi. Oğlum. Au. En çok puan alan hayatta kalır. Hadi bakalım başladı. Herobrine. Şimdi sarı koyun. Aldım. Tekte. Aa, burada bedava coin kasabilirim ben. Ben daha yeni fark ettim. Ya abi vuruyorlar. Abi hayır. Ya oğlum. Abi bir dakika. Maden burada direkt. Kazdım. <laughs> Tek aldım aga. Aferin. Ben direkt aldım. Bağıra.
Abi kıramıyor musun şunu?
Ladin. Ladin ne oluyordu lan? Aga Ladin şu olacak. Doğru. Vallahi aldım. Aldım. Ladin şey kanka. Ee, iki renkli olan. Aldın mı sen? Süt sağ ve iç. İçtim. Bitti. Kolay. Oğlum adamın birisi vurarak öldürüyor. Sumo. Aşağı attım birisini. Aga arada sana vuruyorum. Oğlum bu ne lan? otuz kişi aynı anda saldırıyoruz. Gel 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 takım olarak gel. Gel takım olarak. Gel takım olarak. <laughs> Aşağı attım ya. <laughs> Çık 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 çık. Çıktım kanka. En yukarıda olan benim. Ha. Niye aşağı atladın? beş, dört, hadi suya atla. üç, iki, bir, sıfır. Atla. Güm. Tekte. Ne? Kanka nasıl oluyor ki? Yaptım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Altın pusula öyle mi oluyordu? Lava atla kanka. Hop. Atladım. Hayır dur parkur. Abi. Ya nasıl öldüm ya? Neredesin? Yaptın mı sen? Renk kaç? Renk kaç? Renk kaç? Renk kaç? Renk kaç? Hadi. Kanka ben kırmızı mıyım? Kırmızıyım ben. Şöyle uçları aldık. Yürü git. Öldün mü lan? Abi canım az. Ne yapıyorsun oğlum orada? Canım az. <laughs> Kaçıyorum ben tek. İki buçuk kalp. Ne? Abi öldüm ya. İki kişi var. Hadi be bir. Kim aldı? Rüzgar senin sesin gitti ya. Şey yapsana. Çift. Abi bir dakika bu yine. Lan dur ya. Abi ben bundan nefret ediyorum. Her seferinde burada ölüyorum. Ah. Rüzgar ses gitti sende. Diridiridit. Aa buralar, bunların arasından geçemiyoruz. Ha geçiyoruz. Rüzgar o sen misin lan? Kuzi Games. Ne? Kuzi Games. Game. Kuzi Game. Ne yapıyorsunuz oğlum bunlar? Verilen yünün üzerinde dur. Tamam. Yeşil. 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 Tamamdır. Sarı. <gasps> Abi dalga geçiyorsun. Ucundayken öldüm. Lan benden beceriksiz yok bu arada. Ya öldüm Allah aşkına, ben küfür edeceğim artık aga. Hadi. Hadi Kuzi. Sadece koş. Abi what? Abi koşunca blok siliniyor. Abi ben bu oyunda berbatım bu arada ya. Hadi. Kuzi. Hadi. Kuzi Game. Hadi. Bu kim? Lodge. Lo dört C. Örslerden kaç. Şurada dur.
Hadi. Bit. Evet, sadece il. <laughs> Hedefe isabet ettir. Nerede? Hedef nerede? Attım. Aa! Okları bitir. Hadi. Bu arada rüzgar galiba düştü ya. Bitti. Ezik. Sizsiniz ezik. Kardan adam yap. Hadi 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 hadi. Kardan adam, kardan adam. Bir tane daha blok ver. Tamamdır. Kır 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 kır. Tak tak. Bam. Bitti. Patlayıcılardan kaç. T N T'ler. Kaç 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 kaç. Şurada kal. Abi az önce <gasps> yanımda patladı. Renk kaç. Ha yine bu. Di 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 di. Ben kırmızı mıyım yine? Evet. Di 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 di. Lan! Hadi Türkiye kırmızı. Türkiye Türkiye kırmızı ne lan? Sadece eğil. Aa, kıracağım bunu. Tabii. Meşe odunu. Kırdım. Ee, rüzgar şey olmuş ya arkadaşlar. Ma madenden elmas. Rüzgar düştü. Yani sunucudan düştü. Discord'dan da düştü. Galiba bir şey oldu. Annesi falan kızdı galiba ya. İnşallah gelir yani en kısa sürede derken buldum. Yes, ezik. Az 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 min. Hedefi isabet ettir. Hadi bunu yapacağım. Hop. Q. Yes. Abi ya. Kırmızı koyun. Kırmızı koyun şurada. Kırmızı koyun şurada. Kırmızı koyun şurada. Hop. Lan kestim. Abi kestim de. on yedi yaptım. Bir öncekinde on beştim. Rekoru kırdım. Acaba kaçıncı olacağım bu sefer? Ez. Hadi kaçıncıyım? Kanka dördüncüyüm. Oha. Lan o kadar dedim de. Aa dur, yanlışlıkla ayrıl dedim ya. Başla tekrardan. Oğlum adamın kafası sönmüş.
Benim çok hoşuma gitti. Hadi on oyuncuyla başlarız ya. on iki oyuncuya gerek yok. Let's go. Baba Piro otuz bir. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ya şuradan şuraya atladım ya. Hadi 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 hadi. Bahane. <laughs> Sarı koyun. Kestim. Abi bahane dediler ya. Aleyküm selam. Lava atla. Hop. Atladım. Savaş. Ölmek istemiyorum bu sefer. Ölmeyeceğim. Ya, ya ben bunlarda kötüyüm ya. Aa, sağda şey var. otuz tur mu yapıyormuşuz? Abi otuzda iki yap, üçte iki yaptım şu an. Oğlum bu arada o süre içinde bir saniye üç kişi var. dört, üç, iki, bir. Örslerden kaç dur. Tamam, bunu yapabilirim. Kolay. Şöyle. Tamam, şöyle. Hadi bakalım. Süt sağ ve iç. İç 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 iç. Tamamdır. En zirveye ulaş. Abi hayır hayır hayır. Çocuk geçti valla. Patlayıcılardan kaç. Bu sefer yapacağım, bu sefer yapacağım, bu sefer. Abi ne alaka, başlamadı. Üstelik değmedim de. Yok arkadaş, küfür etmelik bir olay şu an. Şu an sekize dört yaptım. Sadece koş. Ya oğlum duruyoruz da tövbe estağfurullah. dokuzda dört. Hey Herobrine, ne haber? Herobrine tahtında. Aa, burada yerler var. Aa, son. Aa, bir dakika, içine geçtim. Yok. Bu labirent mi aga? Ben bununla verilen yön üzerine dur. Ha. <laughs> Yeşil. Hadi hadi hadi. Beyaz. Aha. Huş. Huşu. Kestim. Şu an on birde altı yaptım. dört maç yapamadım. Hadi bakalım on birde altı. Rakibini öldür. Rakip yayla rakibini öldür. Lan değmiyor çocuk.
Salih öl. Sumo. Sumo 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 sumo. Hayır hayır hayır. Düşmeyeceğim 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 düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Tamam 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 tamam. Abi on dokuz saniye sadece be. Yusuf üzgünüm kanka. Abi vurmayın Allah aşkına vurmayın ya. Kuzi bırak beni aga. Arada ben şu an tekme tokat dayak yiyorum. Ah. Öleceğim. Hayır dur. Bu sefer ama. Abi. on dörtte sekiz. on dörtte sekiz. T N T. A, A. Abi şöyle mi yapılıyordu? Yaptım. Okları bitir. Tamam bitti. on altıda on. altı maç yapamadım. Elması bul. Abi şöyle az önceki gibi kazarsak <laughs> belki karşımıza çıkar. Şansa verdim yine. En üstte iki tane. Hadi. Aha şurada. Kırdım. Yes. Ha. on altı, on yedide on bir mi? Tamam. Bloklarla en yukarıya çık çıktım aga. Oo bu arada bayağı blok verdi. Oğlum bir süre sonra bitiyor. Sadece il... Aa, dur. Furkan. Kardan adam yap. Tak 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 tak. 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 Ve tak. Koydum. Bitti. <laughs> Oğlum kardan adama vurmayın lan. Herife isabetle. Güm. Yeah. Lan dur duvarın içine girdim. Hayır. Ya abi ben bunların var ya. Ne alaka? Abi şu an en yüksek on sekiz var, on altı var, on altı var. Ben şu an kesin bir sert. Hayır. Hayır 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 hayır. Kanka hayır. Ya senin ben o Ben niye gözükmüyorum lan? Aa. Abi görünmezlik var. Hop. Ben Herobrine. Abi iki kişi var. Dur. Suya düş. Şuradan düşerim direkt. Hop düştüm.
Renk maç abi. Tövbe. Hadi mavi, hadi mavi, hadi mavi. Yapacağız. Yapacağız elbet. Abi yapabildiğim kadar şu an mavi yapacağım. Ya yine paint geldi. Deli olacağım. Aldım adamı. Abi kim kaldı? Göremiyorum şu an. Aldım. Hayır. Oh. Düştü. Tamamdır. Aga çıkın önümden ya. Pembe. Bu mor mu? Ya abi herkes düştü bu arada. Sizin ben. Abi sizin ben. Ya sizin ben. Yayla rakibini öldür. Kuzu Game gel. Skeletonluk gücü. Ya bir git oğlum. Dur şimdi yapacağım. Abi bu nasıl yapılıyor lan? Dur. Hop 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 hop. Ya ben senin var. Piston inşa et. Piston mu? Piston nasıl yapılıyor aga? Piston nasıl yapılıyor lan? Abi piston nasıl yapılıyor bilmiyorum. Ye- Ben abi sonuncu falan olmuşum. <laughs> Altıncıyım. Abi altıncı ne demek ya? Ee, Rüzgar kanka geleceksen gel. Hadi bir tur daha yapalım sonra bitsin ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. O Paint'te ben en son Paint'te ben mi aldım yoksa çocuk mu aldı? <clears throat> Arkadaşlar en sonuncu da ben mi aldım yoksa çocuk mu aldı? Bir yorumlara yazsanıza. Yemin ederim ki zerre bilmiyorum. İkimiz de sanırım aynı anda vurduk. Puana da bakmadım ki aga. Hadi bir oyuncu gerekiyor. Tamam hadi üç. üç ne alaka lan? üç, iki, bir. Go. Bu da son. Ya inşallah. Oğlum benim ismim niye yazmıyor şu sağda ya? Abi geriye kalan herkesin cehenneme öldüreceğim. Cehenneme öldüreceğim. Örslerden kaç. Abi görmedim ki daha ilkti ya. Neyse bir şey olmaz. Bir tane bir oyundan bir şey olmaz. Alırız elbet. Bir oyundan bir şey olmaz. Alırız elbet. Hadi bakalım bir sıfır. Demir blokla en yukarıya çık.
Ya gene paintball. Aldım. Dur. Ya öf. İki, iki oyun kaybettim. Okları bitir. Bu en kolayı ya. Yusuf yok. Meryem. Aa, kız var oyunda. Oğlum CraftRise'da ben kız pek göremiyorum. Lava atla. Wing. Madeni bul. Abi şöyle en üstte direkt uçuyorum ben. En üstte bulunuyor hep. Hadi bakalım. Hadi. Tamamdır, çıktım. Ya oğlum en üstte elmas yok. dört, üç, iki, bir falan bu elde yaptık. Sandık. Bitti. Sadece koş. Abi bunu biliyorum, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Umarım alırım, umarım alırım, umarım alırım. Aga çık. Hadi. Hadi bu sefer alırım. Bu sefer alacağım. Bu sefer alacağım, bu sefer alacağım, bu sefer alacağım, bu sefer alacağım. Abi oyun bak donma. Bak abi dalga geçiyorsun. Hele bir isabet ettir. Nerede lan? Abi herkes ne uçtu be. Lan. Abi yok. on el yaptık. üç puan aldım ya sadece. Ya oğlum bırakın lan. Abi hiç kimse gidemezse bir puan alırız. Hayır. Hayır düşün. Düşün. Düş. Lan. Hayır çocuk gitti. Puan aldı. Verilen yünün üzerine dur. Abi bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Aa! Yok bu el full bittik biz ya. Abi şuna bak. Abi bir dakika. Tipe bak. Sadece iyi anam. dört. Bakalım buradan puan alacak mıyız? dört. Mor. Mor şurada var. Abi aldı çocuk. Mor yok. Acaba iki rengi böyle aynı anda kesin. Mor gelir mi? Şöyle kestim. Orman ağacı. Bu mu oluyor? Bu oluyor. Lan dur ben kesiyorum. Abi orman ağacı bu mu oluyor? Bu olması gerekiyor. Şu meşe. Şu çam. Şu meşe. Meşe ne lan? Huş.
Hadi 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 hadi. Öldüm. Ya senin ben <laughs> aşağı attım da o çocuğu. Abi aşağıda atamamışım. <laughs> Kendisi attı. Ah arkamda. Tamam. Abi çok yakınım. <gasps> Tam üstümde. Haydi. Ah yes. Smo. Smo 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 smo. Arkadaşlar hayatta kalabiliriz. Saldırmayın yeterlidir. Hadi. Lan Furkan bırak beni. Abi herkes birbirine girdi şu an. Aa aşağı düşeceğim. Yürü git yürü git yürü git yürü git. Ortanın hakimi benim. Yes. Lan çık. Abi kaç? Abi on dokuz yapmışız. Sadece sekiz tane el mi aldım? dokuz. yirmi elde dokuz aga. Abi yok ben bu oyunda kötüyüm ya. Ne bakıyorsun lan? Ha ne bakıyorsun? Hele gözlere bak. Gözüne. Lav. Oğlum bak burada şeyler var. Aa bir dakika. Aga bu ne? Ben geziyorum ama. dört üç iki saniye falan kaldı. Bakınıyor. Yayla rakibini öldür. Bay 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 bay. Lan öl! <laughs> Çocuk A F K'ydı geldi. <laughs> Öldü. Oğlum çok çekmek gerekiyor ya. Aa dur. Abi yok. Can o ananı. <laughs> Abi küfür ediyorlar. Oğlum ne oluyor? A abi Abi saymıyorum ya. Bloğun içine girdim de öldüm. Abi vuramıyorum da. Abi dalga geçiyorsun ya. Oynamıyorum böyle oyun. Renk aç. Ha. Hadi kırmızı. Bu renk aç takım oyunu ya. Yani kırmızı takım alırsa kırmızı takıma geliyor. Tur. Abi adamlar yirmi bir, on dokuz, on yedi ve böyle devam ediyor. Ben ne yapayım? Sadece eğil.
Joros gel buraya. Aa, o ölmüyor. Yayla rakiplerini öldür. Gü- Lan önümdekine vuramıyorum ya. Ben vurarım böyle daha iyi. Aga yallah. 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 Sade vuruyorum şu an. Oğlum gözümün önünde çocuk. Aha. Yay inşa et. Abi şu şöyle. Şu şu şu. Dur ne? Al. Bununla alakalı lan. İki türlü de oluyor yani. Sadece değil. <clears throat> Ve evet son tura geçiyoruz. Renk aç. Aç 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 aç. Ben hangi rengim? Kırmızı. Aç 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 aç. Abi bu turun kazanı bence kırmızı direkt. Abi bir şey söyleyeceğim. Şu şöyle yapsam ne oluyor? Ha. Hayır. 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 Senin ben. Aga bu ne ya? Böyle saçma sapan şey var. Bu ne? Oğlum şöyle bakıyorsun ya. Sanki gözüyle birini izliyormuş gibi. Oğlum siktir git bana bakma aman tövbe. Abi ben kazanamadım onu biliyorum. Abi adam yirmi sekiz tur yapmış. Sadece iki tur kaybedenler var. altıncı oğlum. Lan ejderha geldi. Neyse arkadaşlar. Video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olup da like atmayı un- unutmayın. Yorumlarda yazın. Sizce CraftRise'da bir sonraki oyun ne olsun? Ya da arkadaşlar isterseniz um, CraftRise'da beraber oynayalım. Müsait arena aktif. Lan arena. İsterseniz beraber CraftRise oynayabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın da aga beni bırak.